Merhaba arkadaşlar, Survivor serime yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle elmas aramaya kaldığım yerden devam edeceğim. İlk önce şu ganimetlerimi bir yerlerine koyayım. Böyle 1,5 stack redstone, 14 tane altın, 8 demir, 9 lapis. Bir de burada da lapisler var. Elması envanterimde saklayacağım. Şunlar yemekler zaten. Biraz da blok koyalım. Zaten ekstra blok da elde edeceğiz oradan. Bugün 3-4 stack falan toplamayı düşünüyorum. Toplayabildiğim kadar toplayacağım yine. Buna gerek yok şimdilik. Tamamdır. Bu envanterle olur. Şöyle bu sefer farklı bir yerden kazacağım. Bir öncekinde o taraftan kazmıştım. Şimdi de bu tarafa doğru kazacağım. Tamam. Burası iyi. Şöyle işaretleyeyim. Elmasları zaten kazarken size göstereceğim. Görüşürüz. Ve evet arkadaşlar, hayatın böyle geçmeyeceğini anladığım için bir taktik yapacağım yeryüzüne çıkıp. Birazdan da göstereceğim size. Bu arada 44 elmas topladım fakat 4 saatte. Ve ipeksi dokunuş kazmamdan bu kadar can giderken bir tane elmas kazma kırdım. Bir tane de demir kazmanın canının yarısı gitti ve sadece 44 elmas toplayabildim. O yüzden farklı bir taktikle ineceğiz. Ben bir yüzeye çıkıp geliyorum o zaman. Ve evet arkadaşlar, sonunda geldim eve. Yani baya baya git gel bilmem ne falan fistan derken. Neyse. Şöyle size bir dupe tarzı bir makine göstereceğim. Bunu aslında size 1,5 ay önce falan söyleyecektim ama işte söyleyemedim. Daha fırsatını bulamamıştım. Tamamdır. Bunun için bu redstone karıştırıcı lazım bir tane. Orada belki bazılarınız görmüştür bunu. Redstone lazım. Redstone zaten var bende. Başka piston lazım. Piston nasıl yapılıyor? Kırık taş alalım. Kristal. Bence böyledir zaten. Evet. Bunlardan da 2 tane yapıyoruz.
Şöyle iki tane de sandık yapıp huniye çeviriyoruz. Tamam. Buna gerek kalmadı. Buna da gerek kalmadı. Başka ne lazım? İp var mı? İp, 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 ip. En basit şey ip. İp niye yok? Cidden ip yok mu ya? Neyse tamam. Gece olmuş zaten. Hemen şuradan bir örümcek öldürür alırız diyecektim. Örümcek de çıktı. Hatta ip bile çıktı. Şöyle. Burayı da kapatalım. İnek sen nasıl girdin içeri? Neyse hadi kal burada. Şimdi deri lazım. Deri yok, göremedim. Deri yok, göremedim. Aa, deri varmış. Yoksa seni kesecektim bu arada. Neyse. Hemen bir paket yapıyorum. İple. Tamamdır. Şu şekil. Şimdi bunu da içeride kurayım bari. Size bu tarafta göstereyim. Şöyle. Böyle ve başka ne lazımdı? Bundan. Tamam. Şimdi ilk önce redstone'ları şu şekilde 2 koyuyoruz. Buraya, buraya, buraya koyuyoruz. Buralara ve buraya. Tamam. Buraya böyle, buraya böyle. Birini bu birbirlerine bakmaları gerekiyor bu arada. Yoksa çalışmaz. Şöyle birbirlerine bakacak şekilde bunları koyuyoruz. Bunu yakıyoruz. Bak bir şey unuttum. O da bir tane neydi ismi ya? Şu şey. Şalter, şalter. Şaltere ihtiyacımız var bir de. Şöyle ters. Tamam. Şöyle şalteri koyduğum zaman sınırsız ileri geri yaptığını göreceksiniz zaten. Tamam. Şimdi bu paketi niye yaptık? Bu pakete normal şartlarda siz canınız ne isterse onu koyun. Onu direkt kopyalar bu. Yani ben gideyim şimdi bunu elmas koyayım bir istek. Gene kopyalar. Ki ama ben böyle bir şey yapmayacağım. Yani o kadar dupe'u sevmiyorum.
Yani çok iyi olabilir ama neyse. Dupe'u elmaslarla yapmayacağım. TNT'lerle yapacağım. Madene inip TNT'yi patlata patlata elmas arayacağım. Dupe'la yapmak yerine. Ki böyle bir şey gerek yok zaten. Ayrıca Dupe'un da yani kötü işte hileden bilmem neden geçtiğini düşünüyorsanız değil. Çünkü Java'cılar da ona bakarsanız 7/24 dupe yapıyor. Sonra da bu Minecraft'ın bir özelliği deyip geçiyorlar direkt. O yüzden ben de sadece TNT'yi çoğaltacağım. Çünkü bizde TNT çoğalmıyor hiçbir şekilde. Neyse. TNT yapacak malzeme yok aslında bende. Değil mi? Bir öldürüp gelelim o zaman. O da olur. Bir tane TNT yeter zaten. Kılıç da güçlü. Gel Creeper. Gel deyince de hemen geliyor. Gel. Helal sana. 3 tane çıkarttı bile. Yağma var mıydı bizde? Evet, yağma var. Ondan kaynaklı da fazla çıkartıyor. Tamam. Bu arada gece görüşünü kurmayı unutmuşum. Onu fark ettim ama gene shader'dan kaynaklı etraf aydınlık. Şöyle iki creeper yan yana kötü olur ya. Tek tek. Patlama. Gel. Tamam, çok güzel. Bundan çıkmamış sanırım. Tamam. Burada da bir tane var. Sadece vuramadım ve aşağıda boşluk vardı. Hayır. Bak ya, çukur açtı gene bir yerlerde. Neyse gel. Neden her baktığım yerde creeper var bu arada? Bak gene orada da var. Tamam. Senden de çıktı. 9 tane yeterlidir. Buradan hemen birazcık kum alalım. Çok şanslıyım bu arada. Bu kadar barutun çıkması da değişik. Gerçi yağmanın da etkisi var. Hatta bayağı etkisi var. Oh. Bir tık mutlu olmuş. Bak bak, sinsi sinsi okluyor oradan. Oklama. Şu okları ve okçulardan nefret ediyorum. Tamam.
Bu arada okçu derken ok kullanan her şeyden nefret ediyorum. Oyuncu da dahil, iskelet de dahil. İşte Tatarlı, ne bileyim. Neydi onun ismi ya? Tatarlı Piglin falan da dahil. Yani hepsinden nefret ediyorum. Böyle uzaktan uzaktan sinsi sinsi vurup öldürüyorlar. Neyse. Şimdi bir TNT yapabiliyorum. TNT yaptım. Paketin içine koydum. Okey. Bu arada şöyle bir durum da var. Yani 50-50 gibi. Çoğalabilir de bug'tan kaynaklı yok olabilir. Yani öyle bir durum var. Öyle o yüzden varınızı yoğunuzu basmayın buna. Ben de yavaş yavaş TNT'leri çoğaltacağım. Tamam. Buraya geliyoruz. Şalteri aktifleştiriyoruz. Ve buraya ben sürekli sağ tık yapacağım. Sürekli ben sağ tık yapıyorum. Siz de bunları hangi tuşla açıyorsanız artık dokunmayla olur, başka şeyle olur falan. Bakın gördüğünüz gibi hepsi full TNT dolu içi. Sonra bunun içindeki TNT'leri alacağım tabii ama şöyle tek tek boşaltalım. Hatta ben böyle atayım bunları geldikçe. Birkaç tane var sanırım. Tamam. Var mı daha? Yok, tamam. Bir dakika, ben içine mi attım geri? Yok yok, içine atmadım. Tamam. Bunu at. Uf, benim envanter sorunumu biraz çözmem gerekiyor. Bunu koy, bunu koy, bunu koy. En sonki ganimetleri de koymamışım ben. Tamam, bunları koy. Tamam. Evet. Bayağı bir TNT elde edeceğim buradan da. TNT'leri de normal şeye harcayacağım. İşte kullanmaya falan normal. Okey. Aşağıya madene inip TNT'yi patlatacağım full yani. O tarz kasılacağım. Zaten o hileye girmez yani. TNT patlatıyorum sonuçta. Kazmadan bir tık daha eğlenceli. Yani çünkü hayatsız gibi 7 saat 8 saattir falan ben maden yapıyorum. Servet 3 ile 1,5 stack falan toplayabildim sadece. Tamam. 7 TNT şimdiden oldu bile. Buraya bir çukur açayım. Gereksiz paketleri atayım. Gerek yok zaten bunlara. Şöyle. Bir tek bu kalsın. Bunu da koy buraya. Evet, ben bunu 7/24 repeat diyeyim o zaman. Koydum. Çalıştırdım. Sürekli sağ tık.
Bakın çoğaldı gördüğünüz gibi. Fakat bunların yok olma olasılığı da var. İçindeyken falan. Yani ona da dikkat etmeniz gerekiyor bundan kaynaklı. Tamam. O da var. Bunları da at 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 at. Başka var mı? Başka yok. Tamam. Şimdi bunları şöyle boşaltalım. Ve böyle de koyalım. Zaten gördüğünüz gibi tek bir dupe'tan da bayağı bir eşya çıkıyor. O eşyadan bir tane elde etmeniz yeterli. Ama çok abartmayın. Elmasları falan çoğaltacak kadar. Yani çünkü bir süre sonra oyunun tadı da kaçabilir. Ben sadece TNT'yi çoğaltıyorum. Onlarda da sınırsız TNT falan var. Yani onlarınkiyle bizimki eşit şu anda. Ayrıca Java'da sınırsız TNT makinesi yaptıktan sonra işte bir tane, iki tane falan altı elmas fener yapıyorlar. Sonra diyorlar ki "Oo, sen çok başarılı bir insansın. Oo, mükemmelsin sen. Efsanesin. Şimdi ben 30 tane fener yapacağım. Görürsünüz yani." Bir de bu yöntemle siz direkt otomatik koyuyorlar oraya. Spamlıyorlar sürekli. Ben o şekil yapmayacağım yani. Tamam, bir tane bıraktım şöyle. Onu da koyalım. Var mı içinde? Var. Basalım. Ve sürekli sağ tık. Hadi bakalım. TNT'yi envanterime mi aldım yanlışlıkla? Evet, TNT'yi yanlışlıkla envanterime aldım. Yine de çoğaldı ama o nasıl oldu? Bakın. Tamam. Bazısı çıkmış, bazısı çıkmamış. Ama bir stack'ti zaten. Bayağı da paket çıkıyor bu arada. Yani öyle paket pek bir işe yaramıyor ama gene de kullanabilirsiniz oradan. Birazcık açgözlülük yapabilirim aslında. Belki. Aklıma bir şey geldi. Ama gerçi bir taneden zaten 5000 tane çıkıyor. Gerek yok ya. Aynı anda da dupleyebiliyoruz diye biliyorum bu arada ama gerek yok öyle bir manyaklığa ya.
Bu şekilde de iyi. Tamam. 2 stack oldu. Burada 3. stack'imiz var. Bunu koyalım. Sonra da çalıştıralım. Bu normalde 1.21 1.21 90.28'de çalışıyor diye biliyordum. Size onu da yükleyecektim ama direkt sürümü değiştirdim. Bu sürümlerde çalışacağını bilmiyordum ama denedim. Çalışıyormuş vallahi. Değişik geldi. Gene envanteri aldım yanlışlıkla. Hatta yanlışlıkla pakete de dokundum. Bir dakika bir dakika, paketi çoğaltıyor sadece. Bir dakika. Yanlış yaptım. Tamamdır. Şu toprakları buraya koyalım. Şunları da atayım envanterimden. Yanlışlıkla içine düştüm. Şöyle, şöyle. Gene de gitgide çoğalıyor bu arada. Şöyle içine koyalım. Ve menüyü başka yere çekeyim. Yani benim şey mouse imlecini. Bakın çoğalıyor gördüğünüz gibi. Zaten her bir huni'de 5 tane slotluk yer var. Bu 5 tane slotun hepsi de olsa 10 stack yapıyor mesela size. Şöyle 10 stack kimin neyine yetmeyecek? Tabii bana az geldi, bana özel sanırım. Neyse. Bakın burada bir stack. Burada bir stack. Burada bir stack. Burada bir stack. Zaten kaç stack oldu? 1, 2, 3, 4. 6 stack artı 6 tane falan oldu. Tamam. Bunlar yeter zaten. Patlata patlata gideceğim. Sıkıntı değil. Okey. Bunları da atalım. Bunlar zaten fazlasıyla yeter bana. Bir de zaten 1500 tane koyup hepsini patlatıp elmas çılgınlığı yapamam hani. Öyle bir olanak yok çünkü bu bizim elmas servet basılı kazmamız hani daha güçlü zaten. Direkt onunla toplarız. Böyle bir şey yapmaya da gerek yok yani. Öyle patlatayım her yeri. Bir de iki tane TNT aynı anda patlarsa bu sefer bir tanesi şey olabilir. TNT patlayınca öbürü yok olur falan. O olaylar var. Ve yine söylüyorum, bu bir dupe ama sonuçta Java'da da var bu ve gayet de kabul görülüyor. Biz de kabul görürüz o zaman böyle şeyleri.
Bir de zaten otomatik bir sistem değil bu. Sistemataya bağlayabilirim ama aynı şey zaten. Gerek yok. Yani bende servet kazma var. Tek tek hepsinden bir bir toplamak yerine işte 3 3 3 3 falan toplarım. Tamam. Bu arada bu tarafa doğru kazmıştım. Bu tarafa doğru kazmıştım. Ki bu arada burada eksi 200'e kadar gidiyor diye biliyorum. Şöyle. Pardon. Burası artı 200'e. Burası eksi 200'e sanırım. Tam hatırlamıyorum. Yani bayağı bir gittim ben. Şuradan ve şuradan. O zaman ben de bu sefer bu taraftan gideceğim. TNT'yi patlata patlata. Çok iyi olacak. Ha. Tek bir şey var. Bir bolca çakmak yapsam çok güzel olacak. Çünkü çakmakla yakacağız sonuçta. Tamam. Burada var. Ha bu arada servetin güzel tarafını söyleyeyim mi? Sadece bunu şeylere kullanmak zorunda değilsiniz. Cevherlere falan kullanmak zorunda değilsiniz. Bunu bununla kırınca %100 çakmak taşı çıkacak. Ekinlerde de bu aynı şekilde. Bakın. İki tane tek de çıkartma. İstesem milyon tane de çıkartırım buradan. Bakın. Hepsi çakıl taşı. Hatta bir tanesinden iki tane çıktı. Daha demin 3 tane kazdım değil mi? 3 artı 2 tamam. Fazladan çıkmamış ama sonuçta çıkıyor. Gerçi yok ya, atmayayım. Bunlardan da çakmak yaparım. Tamam. Bu arada 10.500 kere diyorum farkındayım ama hiçbir şekilde hile olarak kabul etmiyorum ben bunu. Çünkü bunu Java'da da yapıyorlar ve bravo! Sen üstün başarılı bir insansın diye kutluyorsunuz. Valla olabilir yani. Bizde de böyle şeyler var. Tamamdır. Hadi gidip elmas kazalım. Burası elmas piramitlerle dolacak, taşıyacak. Başlayalım o zaman. Ve karşınızda TNT patlatarak bulduğum ilk elmas. Şöyle elmaslarımı kırıyorum. Evet arkadaşlar, eve geri döndüm ve size şöyle göstereyim. Tamı tamına 38 adet elmasımız oldu. Devamını toplayamadım çünkü artık etrafı elmas görmeye başladım. Ondan kaynaklı bugünkü kazancımız bir stek elmas artı 18 elmas. Ve bu 38 adet elması daha demin topladığım Nereden baksanız 1,5 saatte falan topladım. Bunu daha fazla tekrarlarsam çok daha fazla edecek. Bir de teker teker patlatıyorum zaten. Farm olarak yapmıyorum. Yani bu gidişle bayağı bir olacak diyebiliriz. Hatta şu ankileri bir ben elmas bloğa çevireyim. Henüz bayağı işimiz var ama tatmin eder en azından. Şöyle. Şöyle. Bir de böyle. Şuna bir baksanıza ya. Bunlardan sınırsız sayıda olacak. Artık böyle elmas bloğuna doyacağız. Öyle bir şey olacak yani. Elmasları bu arada toplayacağım. Ondan sonra piramidi yapacağım. Böyle artık stabil yani 5 katlı normal piramidi yapacağım. 4 kat mı 5 kat mı ne çekmemiz gerekiyordu. Ondan yapacağım. Normal stabil işte fenerin en yüksek düzeyde çalışabileceği şekilde o fenerden yapacağım. Fakat bu feneri çok çok daha fazla yapacağım. Böyle 5 tane, 6 tane, 7 tane ne kadar yapabiliyorsam o kadar yapacağım. Artık dünya yüzeyinde kaç tane elmas kalırsa ben de o kadar yapacağım. Ha bu arada bir tane paket alır. Buradan tak tak 16 tane elmas bloğu var. Çoğaltayım hepsini. Trilyon tane elmas fener yapayım. Daha yapabilirim ama yapmayacağım. Hileci değilim çünkü. TNT'leri çoğaltmak dediğim gibi sonuçta bir bug tarzı bir şey. Neyse. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Onu da yarın atacağım yeniden. Survivor serisinde elmas toplamaya devam edeceğiz sizlerle beraber. Yarına kadar görüşürüz. Bay bay.